Türkiye'de bazı şeylerin birazcık fazla abartıldığını düşünüyorum. Mesela normal bir filmi yere göğe böyle sığdıramıyoruz. İşte diyoruz ki of abi çok iyi film. Kesinlikle Netflix'in yaptığı en iyi film. Kesinlikle sinemanın işte şu ana kadar izlediğim en iyi film vesaire gibi yorumlar görüyorum. Ve The Platform'a başlamamın sebebi de aslında buydu. Dedim ki ulan yine neyi abartıyorsunuz anasını satayım dedim. Ve gerçekten de düşündüğüm gibi çıktı. Şimdi arkadaşlar öncelikle The Platform güzel bir film. Yani kötü bir film değil. Buna kimse kötü diyemez. İşlediği konu gayet güzel. Olay örgüsü vesaire bunların hepsi güzel. Fakat benim sinirime giden bir şey var ki bazı mantık hataları. Onu geç, hani mantık hataları olabilir. Her filmde olabilir. Her dizide olabilir mantık hataları. Ama ben bir film izliyorsam böyle başlangıcı güzel bir şey olmalı. Tamam mı? Ortası böyle normal, akıcı bir şekilde gitmeli ve güzel bir son yapmalı ki ben bu filme iyi bir film diyebileyim. Yani çok iyi bir film diyebileyim en azından. Of, izlediğim en iyi film falan diyebileyim. Şimdi platformun başlangıcı güzel. Yani güzel başlıyor. Adamın birisi direkt bir hücrede uyanıyor ve karşısında başka bir adamla birlikte hafif hafif sohbet ediyorlar. İşte adam bu platformun, yani delik denilen yerin, platformun ne olduğunu anlatıyor. Ve çok da iyi bir yer değil açıkçası. 200 ya da 300'den fazla katı olan bir hapishane aslında. Fakat bizim başrolümüz oraya gönüllü olarak gidiyor. Neden bilmiyorum. Nedeni hiçbir şekilde bilmediğim, yani bilmiyorum ama yani gidiyor. Gönüllü olarak gidiyor hapishaneye. Tabii bu adamı kandırıyorlar. İşte şöyle bir deneyimiz var, böyle bir şeyimiz var, bilmem ne falan filan diyerek adamı oraya götürüyorlar kendi isteğiyle. Ve oranın aslında bir hapishane olduğunu, insanların birbirlerini öldürdüğünü, aç kaldığını bilmiyor. Şimdi The Platform şöyle bir film arkadaşlar. Dediğim gibi bir hapishane var ve hapishanenin ilk katından son katına kadar yemekler aşağı doğru iniyor. Fakat şöyle bir olay var ki üst kattakiler hayvan gibi yediği için alt kattakilere herhangi bir şekilde yemek kalmıyor ve bir ay boyunca o katta kalıyorlar. Doğal olarak üst kattakiler yemekleri bitirdiği için alt kattakiler de açlıktan ölüyor ya da birbirlerini öldürüp yiyorlar. Yani aslında yamyamlık yapıyorlar. Şimdi gayet güzel bir konu değil mi? Hani baktığınızda böyle çok fazla eşi benzeri bulunmayan aslında var. Ama hani böyle çok fazla bu konunun işlenmediği güzel bir film. İşte karakterimiz başta böyle hani birazcık çekingen davranıyor. Ben milletin artıni yemem vesaire falan filan diyor. Çünkü daha olayın farkında değil. Karşısındaki yaşlı bir adam da bu olayları anlatıyor. İşte platform şöyle bir yer, bak haberin olsun. Birilerini öldürürsün öldürürsün, etini yersin falan filan tarzı bir şeyler diyor. Ve hani filmimiz böyle başlıyor. Sonra işte adamımız bir şekilde ikna oluyor. Yemekleri yemeye başlıyor bilmem ne vesaire vesaire derken Garip garip şeyler oluyor. Buralar spoiler'a girecek. O yüzden buraları söylemiyorum. Herhangi elimden geldiğince spoilersız bir şekilde size anlatmaya çalışıyorum. Ama hani filmin konusu bu. Filmin konusu bu kadar güzelken, bunun için hani çok güzel şeyler yapılabilecekken neden filmin sonunu aşırı derecede boktan yaparsınız? Filmin sonunu söylemeyeceğim. Fakat hani eğer izlediyseniz zaten The Platform'u, çoğunuz izlemişsinizdir. Çoğunuz da benim gibi düşünerek hani Twitter ahalisinin ya da ne bileyim Türk ahalisinin işte şey yaptığını, abarttığını düşünerek bu filmi izlemediyseniz yani pek izlemeye değer bir film olduğunu düşünmüyorum finalinden dolayı. Ya filmin konusu gerçekten güzel. Fakat işte dediğim gibi hani o final maalesef ki istediğinizi vermiyor arkadaşlar. Çok ucu açık bir şekilde bitiyor bir film. Ve sanki hani devam filmi yapılacakmış gibi gördüm. Yani The Platform 2 gibi bir şey görebiliriz. Ama yapımcıları tebrik ediyorum. Yani böyle bir iş yapmak yurt dışında dahi cesaret ister. Çünkü aşırı derecede vahşet içeren bir film. Yani midenizin bulanmama ihtimali birazcık düşük arkadaşlar. Hani sonuçta insanlar öldürülüyor, insanlar yeniyor, yamyamlık var işin ucunda. Üst kattakiler gidiyor yemeğin üzerine sıçıyor bilmem ne, o yemeği yiyorlar falan. Hani doğal olarak yani açlıktan o yemeği yiyorlar falan. Hani midenizin bulanmaması birazcık nasıl desem imkansız. He ben midesizim. Filmin sonunda çok da umurumda değil. Hani film izletsin beni, eğlendirsin diyorsanız izleyebilirsiniz. Yani bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Fakat dediğim gibi benim için filmin başı, ortası ve bir sonu olmalı. The Platform'un başı var, ortası var. Fakat sonu var ama olmasa daha iyi. Hani çok kötü bitiyor. Baya baya kötü bitiyor. Hani film hakkında yapabileceğim tek eleştiri bu. Ha bir de size şunu söyleyeyim. Mantık hatası olarak da şöyle bir şey var. Tamam okey, 300 katlı bir hapishane yapmışsınız fakat aşağı doğru bir şey iniyor, böyle masa iniyor. Fakat masayı herhangi bir şekilde desteklenmiş yok. Yani masa bildiğiniz havada uçuyor, süzülerek aşağı doğru iniyor. Yani bu nasıl olabiliyor ben onu anlamadım. Ha, ama tabii film olduğunu düşünürsek hani çok da gerçekçi olmasını beklemiyoruz yani. Film olduğunu düşünürsek çok da takmıyorum açıkçası. <laughs> Ha filmde bir de şöyle bir şey var. Burası çok da spoiler'a girmez aslında. Bir hanımefendi var ve hanımefendi işte üst kattan aşağı doğru masanın üzerine çıka çıka aşağı doğru iniyor. Ve onun bir çocuğu varmış platformda. Evet, bu delikte bir çocuğu varmış. Fakat şöyle bir şey var. Platforma 16 yaşından küçüklerin girmesi yasak. Yani yönetim bu konuda çok titizmiş bir hanımefendinin dediğine göre. Onu da zaten izlediğinizde görürsünüz. Bir hanımefendi dediğine göre 16 yaşında küçüklerin platformda bulunması yasakmış. Ya şimdi burası tabii ki de spoiler ama hani filmde o kadar bariz belli ki. Hani kadın diyor ki işte aslında o kadın delirdi, 16 yaşında bir çocuğu yok, onun çocuğu yok bilmem ne falan filan diyor. Ve bilin bakalım ne oluyor? Delikten çocuk çıkıyor yani. 16 yaşından küçük bir çocuk çıkıyor. Yani bunu zaten söylememe gerek yok çünkü film bunu aşırı derecede belli ediyor aslında.
Hani gerçekten aşırı derecede belli ediyor. İşte filmin bir yapamadığı şey de bu. Hani birazcık gizem verirsin, birazcık şey olur. Yani film bize diyor ki ha burada 16 yaşında bir çocuk var. Yok aslında yok, o kadın deli yani falan diyor. Bakıyorsun kadının yaptıklarına. Yani deli olamaz ki anasını satayım. Yani milyon tane insan öldürüyor çocuğuna ulaşmak için. Mantık hatası işte, dediğim gibi bir tane daha mantık hatası yani. O çocuğun orada olmadığına inanamıyorsun maalesef ki. Kadın ne kadar dese ki işte o kadın deli aslında 16 yaşında bir çocuğu yok ya onun çocuğu bile yok falan dese hani inanamıyorsun çünkü ya kadın geleni geçeni öldürüyor arkadaşlar yani. Var olmayan bir karakter için siz geleni geçeni öldürür müsünüz? Delirseniz bile. Ben sanmıyorum yani öldüreceğini. O yüzden ben herhangi bir şekilde 16 yaşında bir çocuğun olmadığına platformda inanmadım. Yani böyle bir film. Yani izlenebilir. İzlenebilir bir film. Fakat dediğim gibi hani mideniz bulanabilir. Gerçekten çok vahşet var ve iğrenç şeyler var. Ama konu olarak gayet güzel. Sonu gerçekten kötü bir film. Başı ve ortası gayet güzel giden bir film. Yine dediğim gibi Türk milleti tarafından abartılan filmlerden birisi. Sonunun elbette ki bir hikayesi vardır. Sen anlayamamışsındır bilmem ne falan diyenler vardır mutlaka. Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Ha bu filmi bu kadar yüceltmelerinin sebebi de çok büyük ihtimalle daha önceden görmedikleri bir içerik olsa gerek. Hani bu işte herkesin aç kalması, alt katların ölmesidir vesaire. Hani bu tarz şeyler insanların doğal olarak hoşuna gider yani. Neyse film The Platform böyle. Ortalama bir film bence yani. İyi ya, ortalamayla iyi arası bir film ama hani dediğim gibi insanların böyle abartacağı kadar üf mükemmel abi Netflix'te izlediğim en iyi film yeah yo man falan değil. Ya mesela platforma bunu diyeceklerine şahsen Irishman'e demelerini tercih ederim. Çünkü gerçekten Netflix'in en iyi filmlerinden birisi Irishman. Oscar'a da aday gösterildi zaten. Neyse efendim, yani platformun bir eksiği birazcık daha uzun olabilirdi film. Ve sonu farklı bir şekilde bitebilirdi. Yani sonunun öyle olması beni gerçekten çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Hani gayet güzel bir film bekliyorum sonuçta, beklentilerim yüksek. Ya bu beklentilerden de kaynaklı arkadaşlar. Mesela hiçbir beklentiye girmeden bu platformu izlerseniz belki beğenebilirsiniz ama benim beklentilerim yüksekti çünkü hani dediğim gibi insanlar pohpohladı vesaire falan böyle şeyler yaptı. Hani ne kadar inanmasam da The Platform'un Netflix'in en iyi bir filmi olduğuna dair ben o gözle bakmayı tercih ettim ve çok büyük ihtimalle hani o yüzden ortalama veya iyi arası bir film diyorum. Ya o sonu gördükten sonra dedim ki bir an böyle dedim ki <sighs> aga ben ne izledim ya dedim yani. Neyse arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz film ve dizi eleştirilerinin daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani malum artık film ve dizi eleştirisi yapmaya da başladım. Gelmesini istiyorsanız ki yapması çok kolay. Hemen oturuyorsun 10 dakika konuşuyorsun. Yarım saat edit sürüyor, tamam işte yani bitti. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.